Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber en iyi çizen kazanır yapıyoruz arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. En iyi çizen kazanır yapıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizi gösterelim. A dört kağıdı, ee, tahta kalemler, bir adet dolma kalemimiz var. Bunu ikimiz de kullanabiliriz. Ve ee, elli iki adet e, pardon pardon <laughs> özür dileriz. Kim kapattıysa Allah belasını versin. Büyük ihtimalle ben kapatmıştım. Arkadaşlar bunlar, bunlar var. Bunlar keçeli kalem. Şimdi bu, e, bu kardeşimin telefonu. Bundan süre tutacağız arkadaşlar. Süremizi tutacağız. Şimdi öncelikle hangisini çizelim? Arkadaşlar çizdiklerimizi tanıtmıyoruz başta. Öncelikle benim telefonumu çizelim. Benim telefonum burada şarjı yok. Gördüğünüz gibi açılmıyor.
O yüzden onunkini şey seçtik zaten çizmek için.
Açılmıyor, açılmıyor. Şarjı yok. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir kronometreye girelim. Evet. Şimdi. Bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar telefonu çizme, telefonu çizmek için ne kadar zaman verelim? Bence bence üç dakika yeterli. Ben iki dakika yeterli. Evet, iki dakika yeterli. Evet arkadaşlar, iki dakika yaptık. Zamanlayıcımız iki dakika. Ters çıktı pardon. iki dakika zamanlayıcımızı ayarladık. Evet Yağmur. Süreyi baş şuraya koyuyorum telefonu. Süreyi başlatmayla arkasını döndüreceğim birazdan. Evet, A dört kağıdını al.
Şey şu kenar açma yerlerini, ses açma yerini falan çizmek zorunda mıyız?
İstediğin gibi. İstediğin gibi. Sen nasıl istiyorsan öyle çiz. Evet arkadaşlar.
En çok ben çizeceğim eminim bu.
Evet arkadaşlar. Başlattım. Evet. Başlattım bu arada. Ben şöyle. Şöyle yaptım. Biraz yamuk yumuk oldu ama olsun.
Boyutu önemli değilse
Yok. Ama bu nasıl bir çizim?
yamuk çizdim.
Arkasından çizebilirsin ya da tekrar yeni kağıt alabilirsin. Evet arkadaşlar, kırılmaz cam yapmaya gerek yok bu arada.
Tamamdır.
Evet, şuradan şöyle bir şey var benim telefonum. Şuradan aynı şekilde buradan da var. Burada şey olması lazım.
Şöyle bir şey olması lazım. Evet arkadaşlar, orta tuşunu çiziyorum. Şimdi şimdi ne yapıyorum? <laughs> Ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Samsung. Samsung <laughs> yazdım. Şuraya tuşunu, ses kapama.
Ben yanlış çizdim biliyor musun?
Şuraya ses açma.
Arkasına bir daha çizebilir miyim?
Çiz.
Hey, arkasına boya veriyormuş.
Ama süre bitme. Hayır, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam, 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 devam. Şuraya, evet, şuraya hemen ses açma. Ses yerini çiziyorum. Evet.
Ne kadar sürem kaldı?
Bakacağım. otuz dokuz saniye son. Evet, evet, evet. Hemen çiziyorum. Şöyle. Şöyle şurada çıkıntılı bir şarj yeri. Şurada ses. Kulaklık. Şöyle şeyini çizeyim. Şuraya kırılmaz camı çizeceğim ben bu arada.
Ben çizmedim.
Kırılmaz camı da <laughs> çiziyorum. Berbat oluyor ama. Evet arkadaşlar. Son beş saniye. Ee, şöyle bir Samsung yazısı atayım şuraya. İmza gibi. Bitti. Arkadaşlar iki dakikamız doldu.
Ee,
Evet.
utanıyorum göstermekten ki göstereceğim.
<laughs> O nasıl bir şey lan?
Utanıyorum, sakla beni.
Arkadaşlar şöyle. Benimki de bu. Evet, hemen yeni kağıt arkasına çizebiliriz bence. Evet arkadaşlar, hızlıca çiziyoruz. Arkadaşlar kameramızı çizeceğiz şimdi.
Ee, pardon da bir şey söyleyeceğim, ben bir başka kalem alabilir miyim?
Kamera. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bir dakika, o kalemini alsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kalemini halletti, aldı. Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı çiziyoruz. Hadi başla. Aa dur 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 süremizi bir ayarlayalım artık. Evet arkadaşlar, dört dakika verdik. Şu an başlatıyorum süreyi. üç, iki, bir, hazır. Başla. Evet, hemen kameraya bakarak çizebilirsin bu arada. Evet, şöyle lensi çizeceğim. Şöyle.
Aa, bu olmadı. Bir şey diyeceğim, böyle şey olarak değil mi?
Ya dur dur, çiz istediğin gibi.
Buradan göstersek. Ha, tamam. Sen bana çok çok oylanıyorsun, küstüm sana.
Benden bakarak değil, kameraya bakarak çizeceğim.
Tamam abiciğim, özür dilerim.
Evet, şöyle alttan hopar şey mikrofon. Şöyle noktalarını da koyayım şeyin. Lensi çizeyim.
Çizmek zorunda mı lens?
Yo. Ya istediğin gibi çizeceksin diyorum. Ne zorunlu var ne bir şeysi var. Yazı da sığmadı ama bir şeyler yaptım işte. Buradan çiziğini atayım. Evet arkadaşlar. Video çok uzun olmasın, bir şey yapalım biz. Evet arkadaşlar, Yağmur da artık pes etti. Yani benim yeneceğimi biliyor. Son on yedi saniye kalmıştı. Evet arkadaşlar şimdi. Evet göster. Önce ben göstereyim. Benim çizdiğim bu. Çizdiğim bu benim.
Ay seninki çok güzel olmuş.
on iki de bu.
Arkadaşlar şu karaladığım yer siyahlık da o yüzden öyle.
Güleyim bari. Evet arkadaşlar şimdi sırada ne var?
Bu da çok güzel oldu, baksana.
Tablet var. Tabii ki bunun da şarjı yok. Neden hiçbirinin şarjı yok? Benim telefonum da yok.
En son ben bitirmiştim.
Evet. Arkadaşlar <laughs> tabletin ekranında bizim yansımamızı görüyorsunuz şu an. Gerizekalı oradan da görüyorlar. Niye sana? Evet bilgisayarı gör.
E buradan da görüyorlar, oradan da buradan da.
Şu anda bilgisayarda çekim yapıyoruz. <laughs> Kamerayla yapmıyoruz. Bilgisayarda daha rahat oluyor. Şu an bilgisayarda çekim yapıyoruz. Evet arkadaşlar bu tableti çiz çizelim şimdi. Hadi bakalım. Sancısını kazanacağız.
E bunu çizmekte ne var? Oo, bebek oyuncağı.
Arkadaşlar bir kronometreyi falan ayarlayalım. Evet arkadaşlar. Şunu bir açalım. Yanlışlıkla başlattım. <laughs> Yanlışlıkla başlattım kaydı. Evet arkadaşlar boyalarımızı dizdik. Maşallah şeyde kapladı masayı full. Evet arkadaşlar şimdi tableti çizmeye başlıyoruz. Bunu dört dakika veriyorum. Tableti çizmek fazla ama biz neden fazla neden fazla verdim? Daha detaylı çizeceğiz arkadaşlar bunu böyle.
Boyadı yapacağız.
Böyle boya falan yapacağız. Hızlandırma. Evet. bir, iki, üç hazır. Başlat.
Başladım.
Evet. Bunu çok güzel çizmeye çalışacağım ama.
Ben hiç özen <laughs> göstermek istemiyorum.
Yağmur biraz özen göstererek yap. Ya, ya ben seni her konuda, ben seni her halükarda yenerim de yani biraz daha özen göstermeye çalış. Sen daha güzel olur yani video.
Ee, şunu söylemek isterim. Yamuk oldu.
Evet. Şimdi şöyle bir tabletin iç ekranını çiziyorum. Evet. Ben şöyle bir şey yaptım. Şimdi ben onu bir alabilir miyim?
Geri vereceğim hemen.
Sen neden bu kadar güzel çiziyorsun? Yamuk oldu benimki. Kahretsin.
Ver. Evet, şuraya kapama tuşunu çizeyim.
Boşuna yeni kağıt almışım.
Şöyle kapama tuşu. Şuraya açma, ses açma kapama.
Evet düşüyor.
Evet.
Aa, ben şu kağıdı boşu boşuna aldım ya.
Evet, şimdi şuraya kamerayı çizeyim.
Bir tane ağacı boşu boşuna harcamışım.
Kamera <laughs> geri zekalı. Bir kamera bir yaştan şey bir kağıt bir yaştan mı yapılıyor? Şimdi ben tabletimin ekranını da yapacağım.
Lütfen argo söz kullanmayalım. Küçük çocuklar izliyor olabilir. İzleyin bizi. İstediğiniz içerikleri yorumlara yazmayı unutmayın.
Şimdi ben bunu boyayacağım. Kötü bir ekran olabilir ama yine de boyayacağım ben. Şimdi.
Bütün videolarımızı izleyin lütfen.
E bunları bir de aparatlı olduğu için.
İzleyin, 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 izleyin. Hey, hey, hey. Hadi bakalım mekan sahibi geri geldi.
Ekran şey duvar kağıdı yapıyorum tableti. Tabletin kendi duvar kağıdını yapıyorum daha doğrusu.
Şu an şarkı şey yaptım.
Ne yaptın?
Ee, neydi? Reklamı yaptım.
Ne reklamı?
Gıcık gıcık nasıl yapalım? Mekan sahibi geri geldi.
Mekanın sahibi Nor. Norman Ender Baba.
Andır. Normal. Buradan sana selam olsun. Gençlik.
Şöyle yaptım. Süre ne kadar kaldı acaba? Lan kapağı takamıyorum. Bir dakika.
Tamam.
Kağıt uçtu ama. Vallahi benimki bitmek üzere zaten.
Bir şey mi? Buradaymış.
Evet. Hemen siyah lazım. Siyah lazım hemen.
Duvar kağıdı zorunlu mu?
Lan benim boya bitti amına koyayım.
Küfür etme. Bıt. Birazcık sansür. Sana bir şey söyleyeceğim. Bu da yazmıyor. Kahretsin.
O siyah zaten yazmıyor ki, ben onu bitirmiştim. Yalnız on beş saniye kaldı. Ya benimki daha güzel oldu zaten ki. on iki dakika olmuş video.
Arkadaşlar.
Süre doldu.
Bırak, bırak. Ben duvar kağıdı falan yaptım. Hı? Yarıda kaldı ama olsun. Şöyle bir şey oldu. Bunu göster. <laughs> Aa, güzel yapmış ha. Yani öncekine göre
Şöyle göster. Ama bir dakika. Ama dur. Dur, arkasına kağıt koyayım. Yine görünmüyor.
yani önceki
Güneş yapmıştım arkasına. Ay önüne pardon. Arkasına demiş.
gözüktü. Öncekine göre biraz daha iyi olmuş.
Önceki yaptığım çok komik olmuştu bence. <laughs>
Evet.
Bir güzel poz vereyim şöyle.
Yaprak. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gerek. Her şey benim oldu bugün. Yani ikimiz ortak kullanıyorduk ama. Evet, cezayı açıklamamıştım. Bir hafta boyunca hiçbirinin elini süremeyeceksin.
Ha?
Bir hafta boyunca hiçbirinin elini süremeyeceksin.
Şimdi ben ne oldu?
Evet, bir hafta boyunca her şey benim. <laughs>
Zaten bana telefonu vermiyordum. Benim telefonum var.
Evet.
Biraz. Beni Instagram'dan takip edin.
Evet. E, az bir ver. Bir ver.
Al.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim.
Neden aldın telefonumu?
Brawl Stars. Evet arkadaşlar. Oyunu arkadaşlar ee,
Daha çok ben oynuyorum.
ee, Google Play'den ve App Store'dan indirebilirsiniz. Benim hesabım arkadaşlar e, I D'm şimdi söyleyeceğim.
I D'ni söyle lütfen.
Dur, aklımda vardı. Yazayım arkadaşlar.
Yaz. Söyle bana da söyle. dokuz L'yi.
Evet arkadaşlar. Adım arkadaşlar söyleyeyim. Arkadaşlar I D'den bulamazsanız beni kulübümü kulübümü söyleyeyim. Ee, Illegals benim kulübüm. Dolu. Gelemezsiniz. Evet arkadaşlar, şuraya yazdım. Şuraya yazdım. Buradan bulabilirsiniz beni. Illegals kulübüm.
Benim yazımı okuyamazsınız ama yine de göster.
Hesabımı da, hesabımı da göstereyim arkadaşlar.
Yazımı okuyamazlar ama yine de göster. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Hesabım da bu arkadaşlar. on iki bin iki kupayım. Evet arkadaşlar. Ee, istek atarsanız oynarız. Ee, arkadaşlar şimdi biz buraları toparlayalım.
Verir misin?
Ondan sonra geri gelelim. Evet arkadaşlar, bugün en iyi çizen kazanır yaptık.
Yaptık.
Ee, arkadaşlar ee, videoyu bugün atmayacağız.
Abim kazandı.
Yarın atacağız arkadaşlar. Ee, yani şu an bu videoyu izliyorsanız yarın olmuş demektir. Bir önceki gün video çekmişiz demektir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. on beş dakika olmuş. Ayarlamalarını falan bir şeyler yaparız işte. Ondan sonra atarız. Montajını yaparız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha şey sallam. Bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, videoyu beğendiyseniz like'a abanıp kırıp like tuşuna. Beğenmediyseniz e, üzülerek söylüyorum, beğenmemeyi basarak kanalıma abone olarak beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İsterseniz şimdi videoyu bitirin.
Yapmazsanız da artık yani.
Ee, bir önce e, sağ ve solda iki tane video bırakacağım arkadaşlar. Bir tane videoda ok yapmıştık arkadaşlar. Bir tane videosunda e, sağdaki videodan ok yaptığımız video, soldaki videodan da arkadaşlar, şu videodan da arkadaşlar e, hediye süsü yapmıştık. Ona o videoya gidebilirsiniz. O videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, izleyecekseniz şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ortadaki e, arkadaşlar ortadaki ortadaki yuvarlaktan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Like at.
Takip edin.